Efendiler düşünün yani. Yeryüzüne anne olmak için gelen bir kadın. Kadının gayesi nedir? Anne olmak. Yeryüzüne bir insan getirecek, anne olacak, çocuk sahibi olacak, onu terbiye edecek, onu temizleyecek, onu besleyecek, büyütecek, insanlığa insan kazandıracak. Kadının gayesi budur. Ana, bir valide, bir anne olmak davasıdır. En büyük dava bu. Bugün kadınlarımız her şey olmuştur. Kadınlar milletvekili olmuştur, kadınlar şarkıcı, türkücü, dansöz, şantöz olmuştur. Her şey olmuştur ama bir Fatih gibi nesil yetiştiren bir kadın olamamış, anne olamamıştır. Yalan mı? Bu da yalan mı yani? Bir Fatih yetiştirecek, bir alim, bir kamil insan yetiştirecek bir anne olamamıştır kadın bugün. Her şey olmuştur. Ama gaye, kadından gaye millet.